Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda bu dersimizde Osmanlı Türkçesi okuma ve yazmayı öğreniyorum dersini işleyeceğiz. Bir belgemiz var arkadaşlar. Usulümüz şu: bir metin var. O metin üzerinde kelimelerin nasıl yazıldığını ifade ediyoruz kurallarıyla beraber. Sizlere tabi bir kalem kağıt alırsanız, bir de arkadaşlar dikkatlice tabi izlerseniz inşallah faydalı olur. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu metni okumaya çalışalım. Evet, burada arkadaşlar bir yazıyor. Şu inci inci ekleri arkadaşlar, uncu, üncü neyse hepsi şu şekilde yazılır arkadaşlar. İyi yazamadım. Burada birinci yazıyor arkadaşlar. Yukarıda birinci yazıyor. Yani sonuna bir nun, cim ve y geliyor. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu derken arkadaşlar hepsi ıncı, inci, uncu, üncü ekleri bu şekilde yazılıyor. Aklımızda olsun. Mesela onuncu bu şekilde. Birinci bu Arapça bir kelime arkadaşlar. Türkçe kurallara tabi değil. Düstur y gelmiş. Düsturunuz, yani sizin düsturunuz olduğu için ikinci tekil çoğul şahıs arkadaşlar. Nız, nizler, nuz, nuzler ikinci çoğul şahıslarda kullanılıyor. Evet, birinci düsturunuz. Düstur Arapça bir kelime, Türkçe ek almış. Ayın var demek Arapça bir kelime arkadaşlar. Altı harfimiz var. Bu altı harfin geçtiği bütün kelimeler arkadaşlar Arapça neydi bunlar? Peltek S, H harfi, peltek Z, dat harfi, Z harfi ve ayın harfi arkadaşlar. Burada amel yazıyor yine arkadaşlar. Amel. Yine niz görüyoruz. Nız, niz. Ameliniz arkadaşlar. Yani nazal nun ve z'yi gördüğünüz arkadaşlar burada ikinci çoğul şahıs olduğunu anlamamız gerekiyor. Ameliniz D. Evet, D dağlar, eklerdeki D dağlar, T dağlar hepsi dal ve H ile gösteriliyor. Evet, amelinizde bir sonraki kelime dat var kelime içerisinde. Demek Arapça bir kelime. Yani burada Türkçe kurallar yok arkadaşlar. Bunu ben okuyayım. Rıza, rızayı. Bu tamlama var arkadaşlar. Y diyoruz. Yani şöyle y. İki tane y yan yana gelmiyor arkadaşlar. İki y yan yana gelmiyor. Çünkü tamlama bu şekilde. Yani iki y bu şekilde. İki y yan yana gelmiyor. Tek y ama tamlamalı okuyoruz arkadaşlar. Rıza tire y. Rızayı. Bu da Arapça arkadaşlar. Burada bir met olsaymış iyi olurmuş. İlahi arkadaşlar. Rızayı ilahi ki Arapça ibade arkadaşlar.
Lütfen bunları not edin. Burada Türkçe bir kelime arkadaşlar. Elif, vav, lam gelmiş. Öl, ol ikisi olabilir. Ul olabilir. Ama burada son arkadaşlar malı meli. Burada olmalı yazıyor arkadaşlar. Malı meliler yani müsbet manada arkadaşlar. Malı meliler ya şu şekil ya da arkadaşlar bitişik bu şekil yazılabiliyorlar. İkisi de doğru. Arkadaşlar burada olmalı yazıyor. Malı melileri lütfen not edin arkadaşlar. Olmalı ya da ölmeli olsa, tabi hemze olsaydı ölmeli okurduk. Eğer, evet, eğer daha önceki metinlerde geçmiş yanılmıyorsam o, eğer o elif gelmiş, o razı. Neredeydi razı? Şurada arkadaşlar Arapça bir kelime rıza, aynı kökten geliyor. Elif gelmiş. Tabi ismi fail bu razı. Arkadaşlar razı. Elif, vav, lam olsa S sağlar arkadaşlar. Her zaman sinle yazılıyor. Sat kullanılmıyor. Eklerde zaten sat harfini kullanmıyorduk. Hatırlatıyorum. Burada arkadaşlar bütün yazıyor. Bütün iki şekilde yazılır. Bir bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra bir de şu metinde olduğu gibi iki şekilde de imla edilebiliyor arkadaşlar. Bütün. Devam ediyoruz. Şimdi burada Arapça bir kelime dünya arkadaşlar. Arapça kelimelerde, Farsça kelimelerde Türkçe kurallar geçerli değil. Bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hali bu yüzden ben okudum. Dünya yazıyor orada. Dünya burada kef, vav, sin gelmiş. Küs, kös. O da olabilir ama bir S daha var. Kösse, küsse. Ko diye okumayız çünkü kef var, ince harf. Arkadaşlar burada küsse ya da en uygun küsse tabi zaten. İkinci S dilek şart arkadaşlar. Küsse. Yine Arapça bir kelime ehemmiyeti yazıyor arkadaşlar. Ehemmiyet yazıyor. Ehemmiyeti. Ehemmiyeti. Tek Arapça bir kelime arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor. Ehemmiyeti. Ehem derken bir şedde var. Ama mim harfi tek yazılıyor arkadaşlar. Ehemmiyeti. Burada Türkçe bir kelime Y gelmiş. Vav, kaf gelmiş. Bunu nasıl okuyoruz arkadaşlar? Yok şeklinde okuyoruz. Ehemmiyeti yok. Nokta var arkadaşlar. Elif gelmiş. Kaf, Faris yine eğer. Şurada vardı zaten eğer. O. Yukarıda da o vardı. Şu Arapça bir kelime arkadaşlar. Yani bunlar Arapça diyorum ama hepsi günümüzde Türkçe'de artık çokça kullanılan kelimeler arkadaşlar. Dil oldukça basit. Eğer o, bu kabul arkadaşlar. Kabul. Yani Türkçe mantıkla kabul etmiyoruz bunu arkadaşlar. Kendi lisanları nasıl yazıyorsa öyle okuyoruz. Kabul Bu etse yazıyor arkadaşlar. İtse. Yani et, kasaptan aldığımız et, o normal arkadaşlar. Bu şekilde yazılır. Elif ve T. Ama etmek fiil bildiriyorsa it diye yazıyoruz. İtmek, itse, etti. Onlar bu arkadaşlar. Evet, itse yani etse. İkisinin farkı bu. Bütün yukarıda vardı, geçiyoruz. Halk. Bu ne halk? Yani insanlar, topluluk arkadaşlar. Bu şekilde Arapça bir kelime. Halk, red, red. Bu da Arapça kelime. Evet, red itse. Şurada etse vardı zaten. Red etse. Yine bir Arapça kelime tesir arkadaşlar. Bu tesir. Yani tesir arkadaşlar. Tabi Arapçada orijinal tesir şeklinde burada tef'il babının mastarı şeklinde gelmiş arkadaşlar. Tesir bu şekilde. Tesiri, yani tesiri. Yok. Bir yok daha vardı. Nerede? Şurada arkadaşlar. Yok. O razı. Yine yukarıda vardı aynısı. Şurada. O razı ol arkadaşlar ya da öl. Hangisi olur? Ama şurada bir dal ve kaf var. Yani demek kalın bir sesli olması gerekiyor. Ol, duk arkadaşlar. Dık, duk, tık, tuk. Hepsi dal ve kafla yazılıyor. Not edin arkadaşlar. Olduk. Sonraki tan arkadaşlar. Dan, denler, tan, tenler bu şekilde yazılıyor. Kısacası duktan, dıktan, tuktan arkadaşlar hepsi şu şekilde, şu ekle yazılıyor diye söyleyebiliriz. Yani aslında çok kolay arkadaşlar. Mantığını kavradığınızda arkadaşlar kalın harfler, ince harfler vesaire çok rahat bunu yaparsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar olduktan ve kabul yukarıda vardı zaten şurada kabul. Yine şu neydi mesela? İtseydi değil mi? Etse yani. Burada yine it yani et, dik yani ettik. Ettik. Ettik yani birinci çoğul şahıs arkadaşlar. Ettik. Dık, birinci çoğul şahıslar arkadaşlar dili geçmiş zamanda bu şekilde dik, kalın olsa dık. Ettik, yaptık. Arkadaşlar ettik, yaptık. Güldük, oynadık. Sevdik, koştuk. Yürüdük, uyuduk. Mesela arkadaşlar. Onu söyledik arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Evet, ettikten yine arkadaşlar bu ne dedik? Şurada da geçti. Tanlar, tenler, ondan sonra danlar, denler hepsi dal ve nunla yazılıyor. Arkadaşlar ettikten sonra önceki metinlerde çıkmıştı. Hususi bir imlası var. Nazal nunla yazılıyor ve sonra h arkadaşlar. Sonra is, elif y gelmiş, i, s gelmiş, ister, ister, s. S de dilek şart bu şekilde arkadaşlar. Ve şu Arapça bir kelime çünkü içerisinde h var. Belli bir kuralı arkadaşlar Türkçe'ye göre yazmıyoruz. Arapçada fiilet vezninden geliyor. Bu kelime hikmet yani fiilet arkadaşlar vezninden geliyor. Evet, hikmet y gelmiş. Hikmeti arkadaşlar. Hikmeti bir Arapça kelime daha var. Elif, kaf, T ve dat arkadaşlar. Dat var. Arapça olduğunu zaten anlıyoruz. İktiza arkadaşlar. Hikmeti, iktiza, iktiza arkadaşlar. Gereklilik demek, gerekirse demek. Günümüzde zaten kullandığımız bir kelime iktiza. İder, se yani ederse. Elif'ten sonra y gelmiş. Yani et derken hani etmek arkadaşlar bunun gibi yani. O t ne yapmış? Yumuşamış. İderse yani ederse. Eder derken der kapalı hece, herhangi bir okutucu katmıyoruz arkadaşlar. Geniş zamanlarda okutucu katmıyoruz. Ederse. Bu siz de hatırlarsanız klişeleşmiş bazı kelimeler vardı. Biz, siz vesaire söylemiştim. Ondan sonra artık onlara y gelmiyordu. Bu da siz, çollar eki var arkadaşlar. Lar, ler eki, sizler. Burada şu kelime neydi arkadaşlar? İsterseydi. Aynı kökten istemek. Evet, istemek yazıyor burada. Bu Arapça bir kelime arkadaşlar. Talep. Ama orijinali Arapça olduğu için B ile arkadaşlar. Arapçada P harfi yok. B harfi var arkadaşlar. Talep. Evet, talep ında yani talebinde arkadaşlar. Şurası nun dal he, ında inde, unda ünde ekleri daha önceki derslerimizde görmüştük. Talebinde. Elif gelmiş, lam gelmiş. Bir yukarıda buna benzer ne vardı arkadaşlar? Olmalı vardı değil mi? Olmalı. Burada da arkadaşlar olmadığınız. Olmadı. Madı medi ekleri arkadaşlar. Madı medi ekleri. Mesela olmadı menfi bir manası var. Bu şekilde de yazabilirdik. Olmadı.
Ek devam ediyor. Ben oraya yazmadım. Ama ne yapıyor biliyoruz arkadaşlar? Şu elifi kaldırıp mim ve dal şeklinde de yazabiliyoruz ki arkadaşlar özellikle bu şekilde yazdım. Onu öğretme babında arkadaşlar. Madı mediler arkadaşlar menfi manada olanlar bu şekilde bazen de arkadaşlar istersek şöyle madı şeklinde de yazabiliyoruz. Burada ne yazıyor peki? Olmadığınız arkadaşlar. Ğınız. Yani bir nız var. Nız gördüğümüzde ne diyoruz? Birinci çoğul şahıs, özür diliyorum, ikinci çoğul şahıs arkadaşlar olduğunu anlıyoruz. Olmadığınız. D derken Y gelmiş arkadaşlar. Niye? Çünkü açık hece. Kendinden sonra birleşmeyen harflerden sonra eğer açık hece ise arkadaşlar ne yapıyoruz? O Y okutucusunu kullanıyoruz. Bu Arapça bir kelime çünkü ha var arkadaşlar. Hal, elif var, hal. Yani elifle olması önemli değil. Arapça bir kelime. Hal diye okunuyor. Şurada D eki Türkçe. Halde. Evet, halde. Şu kelime şurada vardı kelime kökü. Halk arkadaşlar. Halk. Yani topluluk, insan grubu. Halklara. Evet, halklara da. Halklara da. Şu kelime üçüncü defa mı geçiyor? Kabul arkadaşlar. Şurada da vardı. Bir yerde daha mı vardı? Şurada evet arkadaşlar. Üç defa kabul kelimesi var. Geçti. Geçiyoruz. Et yani it yazıyor. Ettirir arkadaşlar. Ettirir. Evet, ettirir bu şekilde yazılıyor. İt, dir, bir ettirmek, ettirgenlik söz konusu. Ettir. Ondan sonra rir derken arkadaşlar bu zaten yeterince bir okutucu harf kullanmışız. İkincisinde arkadaşlar en sonunda kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Ettirir. Biraz da estetik durum söz konusu arkadaşlar. Yani göze hoş gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle fazla fazla okutucu kullanmaya gerek yok. Evet, ettirir bu şekilde. Burada bir çoğul ifade arkadaşlar. Onlar. Onlar Y gelmiş. Onları arkadaşlar. Onları da. Onlar da şurada ne yazıyordu? Razı. Burada da yine razı var arkadaşlar. Rıza kelime kökünden. Evet, razı ider yani eder arkadaşlar. Etmekle başlayan bütün fiiller arkadaşlar elif ve y ile yazılıyor. Evet, elif ve y ile yazılıyor. Etmek kelime kökünden türeyen bütün fiilleri bu şekilde yazıyoruz. Edersin, eder, ederiz, edebilir, edecek vesaire. Hepsi elif ve y, eder, idebilir şeklinde karşımıza geliyor ve o şekilde yazmamız gerekiyor arkadaşlar Osmanlıcasını da. Evet, burada onun diyor arkadaşlar. Elif, vav, nun ve nazanun onun. Onun bir ilgi eki var arkadaşlar.
Tamlama ve ilgi eklerindeki N seslerini arkadaşlar nazal nunla yazıyorduk. Onun. Bu arkadaşlar içun. İçun. Bir şeyin içindeki manasındaki içun değil arkadaşlar. Bu bildiğimiz işte bir şeyin mesela Allah rızası içun. Bu o manada arkadaşlar içun. İkisi farklı arkadaşlar. Bu içun imlası vavlı arkadaşlar. İçun bir başlı başına arkadaşlar kelime, bir ek yok arkadaşlar. Kelime kökü diye söyleyeyim. Bu elif bu arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Arkadaşlar bu Arapça bir kelime. Dilimize biraz farklı geçmiş. Hidmet arkadaşlar. Hidmet. Ama dilimize hizmet diye arkadaşlar. Ha'nın noktası kalkmış. Dalın üzerine gelmiş tabiri caizse. Hidmettir. Hadim keza bu kelime kökünden geliyor. Mahdum vesaire arkadaşlar. Bu kökten geliyor. Evet, hizmet de, hidmet de şeklinde hizmetin arkadaşlar imlası bu. Z'li değil dalla yazılıyor. Arapça bir kelime arkadaşlar yanılmıyorsam. Evet, hizmet de. Tabii yanılmıyorsam derken acaba Farsça mıydı derken aklım oraya gitti ama tabii hademe, hadim, mahdum hep aynı kelime kökten geliyor arkadaşlar. Arapça olması gerekiyor dedim bu yüzden. Evet, hizmette doğru kelime kökü arkadaşlar sonu ses olarak U ama imlası Y ile arkadaşlar. Doğru diye doğrudan, buradan arkadaşlar doğru ya. Bir önceki derste arkadaşlar ne demiştik? Bir kelime kökü Y ile bitiyorsa ve Y ile başlayan bir ek alıyorsa o ayrı yazılır. Tabi zaman olmamak kaydıyla arkadaşlar. Şimdiki zaman gibi. Burada doğru Y ile bitti ve Ya ile ek, Ya ile başlayan bir ek aldı. Doğru ya bu şekilde yazılır. Mesela doğru bu şekilde yum desek böyle yazarız. Doğru yüz. Yani o y ayrı, ek ayrı yazılıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani doğru derken Türkçedeki U sesine bakmıyoruz. Osmanlıca'daki imladaki Y'ye bakıyoruz arkadaşlar. Y ise ses uyum önemli değil. U olsun, Ü olsun, I olsun, İ olsun önemli değil. Kök Y ile bitiyorsa ve Y ile başlayan bir ek alıyorsa arkadaşlar o ekteki Y ayrı yazılıyor. Doğruya klişeleşmiş bir kelime yalnız arkadaşlar. Nız. Yalnız. Nız derken normalde arkadaşlar Y gelmesi gerekir ama klişeleşmiş, kalıplaşmış bir imlası var. Haliyle Y yok. Yalnız. Arapça bir terkip Cenab-ı Hak yazıyor. Cenab-ı Hak tamlama arkadaşlar. Y sesi için herhangi bir Y Katmaya gerek yok I sesi için, yani Cenab-ı derken bir tamlama arkadaşlar. Tamlamaların usulü zaten kuralı o. Herhangi bir okutucu gelmez. Ondan sonra ne yaparız? İlk kelimeyi ikinciyle tamlarız. Cenab-ı Hakk'ın, evet Cenab-ı Hakk'ın, bu kelime yukarıda birkaç defa geçti. Rızasını arkadaşlar. Rızasını. Daha önce bu s, si ekleri ile ilgili. Ondan sonra bu s, si'lerin ya da i, i'lerin ek alımı devam ettiğinde birinci kelimedeki, birinci harfteki okutucunun kalktığını örnekleriyle görmüş arkadaşlar. Mesela rızası olsaydı şöyle s, sadece s, ama rızasına olsa ne yapıyor? Bu y'yi kaldırıyoruz. Şuraya na getiriyoruz. Rızasına. Rızasının olsa yine o y kalkıyor. İhtiyaç kalmıyor. Bu şekilde rızasının şeklinde yazıyoruz. Evet, rızasını Arapça bir kelime esas arkadaşlar. Esas. Bu da bir Arapça maksat yazıyor arkadaşlar. Hakikaten yani birçok Arapça dedik ama günümüzde artık o kadar çok kullandığımız kelime ki yani şaşırıyorsunuz Arapça mı, nasıl Arapça falan diye. Bunlar Arapça arkadaşlar. Esas Arapça, maksat Arapça. Burada arkadaşlar Y gelmiş elif. P var yap. Yap. Mim kaf. Nasıl okuyacağız? Mak. Yapmak. Burada arkadaşlar kaf farisi R ve kef. Gerek. Gerek. DR. Gerek. Arkadaşlar DR nasıl okunurdu? Dır, dir, tur, tir gibi, tür gibi vesaire arkadaşlar. O hecelerle okunabiliyordu. Gerek tür olmaz. Gerek tır olmaz. Gerek tir olur arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Akışa göre okuyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda bu dersimize şu metni okuduk. Arkadaşlar bu metin Risale-i Nur'dan, İhlas Risalesi'nden birinci düstur bir metin de. Şimdi bu metni hızlı bir şekilde okuyalım arkadaşlar ve dersimizi inşallah bitirelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Birinci düsturunuz amelinize rıza-i ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halkları da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Nokta arkadaşlar. Bir dersin daha sonuna geldik. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda Osmanlı Türkçesi okuma ve yazma öğreniyorum dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Tabii lütfen sizler de eğer böyle okuma ve yazmayla ilgili, Osmanlıca not tutmakla ilgili kendilerini geliştirmek isteyen çevrenizde eş, dost vesaire varsa derslerimizi tavsiye edebilir ve bu derslerimizi de keza sosyal medya hesaplarınızda arzu ederseniz paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.